Selam, selam güzel evrensel ailem, benim değerli kardeşlerim, canlarım. Yine anda bir sürpriz yayın. Kendimizden kendimize muhabbet edeceğiz. O zamana kadar size bir anda gelen bir şiirimi dinleteyim. Çünkü paylaşmaya çalıştım, paylaşamadım. Sizin de bilmenizi, duymanızı istedim. Her ne kadar bu sözler bizden aksa da sonuçta özümüzden akıyor, özümüzden geliyor. Bütün insanların faydalanması için kısa bir yayın yapacağım. Sadece bunu size dinletmek için bu yayını açtım. Canlarımız gelsinler, ondan sonra inşallah açmaya çalışacağım. Az önce bir kardeşimizle yazışırken konu konuyu açtı. Konu bir türküye geldi. O türküyü de ben dinledim. Dinleyince de işte akış geldi. Anda o gelen akışı da sizinle paylaşmak istedim. Instagram 1,5 dakikadan fazlasını paylaşmıyor. Bu da 1,5 dakikadan fazla. O yüzden canlı yayın açıp burada size dinletmek istedim. Hepsi bu. Başka da bir şey yok. Nasılsınız? İyi misiniz? Görüşmeyeli ne yapıyorsunuz? Videoları izliyorsunuz. Yazıları okuyorsunuz. Eğer bilirseniz o videolar, o yazılar, o ya hepsi yani. Sizin hiçbir zaman bir arayışa yani girmenizin önündedir onlar yani. Çünkü bütün hemen hemen sorularınızın cevapları kitaplarımızda var, işte videolarda var, yazılarda var. Tabii ki gönülle gelenler için. Ön yargısız bir şekilde bizi dinleyen, izleyen, kitaplarımızı okuyan emin olun çok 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 şey anlar ve bambaşka bir insan haline döner. Ve size en başta söylediğim gibi bu yol öyle şey bir yol değil yani, böyle dümdüz. Tamam, hakikatte düz de ama işte bizim toplum, yani bizim gibi ülkelerdeki insanlar, aileler, eşler falan olayı anlamadıkları için sizin işte yoldan çıktığınızı, kafayı yediğinizi, dinden çıktığınızı veya o ilmi anlatan erkekse bu sefer eşi geliyorsa eşinin kıskanma durumları, kadınsa diğerinin eşinin kıskanma durumları, bu gibi şeyler oluyor. Olmamasını istiyoruz ama bir şekilde oluyor yani.
İşte bazen eşleriniz size şunu der, sen yoldan çıkmışsın, sen kafayı yemişsin, böyle şey mi olur falan, biz de bunları biliyoruz. Zaten eskilerin hikayeleri gibi şeyleri size söylerler. Ama emin olun siz belki yoldan çıkıyorsunuz ama yanlış yoldan çıkıyorsunuz, doğru yola geliyorsunuz. Ben bunu size söyleyeyim yani. Bugün dünyada yaşanılan, yani hangi din olursa olsun bunların hepsi baştan sona yanlıştır. Evet, Hz. Muhammed, Hz. İsa bu gibi öğretmenler çok güzel bir öğreti getirmiştir dünyaya. Ama onların getirmiş olduğu öğreti yozlaştırılmış, bozulmuş, hurafeler, bidatler, her şey onların içine sokulmuştur. Bu defa hurafeleri, bidatleri, örf, adet gelenekleri şu an dünyada insanlar din diye yaşıyorlar. Lakin Hz. Muhammed, Hz. İsa gibi devrimcilerin hepsi de bozulmuş olan dinleri tam tersi düzeltmek için gelmişlerdir. Onlar öyle ellerinde bir kitapla, bir dinle gelmemişlerdir. Onların bir öğretisi vardır. Gönülden gönüle akan bir yol varmış gizli gizli. İşte biz de o gizli gizli olan yolu aşikar edeceğiz inşallah. Apaçık ortaya çıkaracağız. Hepsi bu. Şimdi açıyorum. Dur bakayım. Hadi evrensel kardeşler, neredesiniz? Bak bekliyorum ha size. Sizin için yayın açtım, bekliyorum. Evet. Şu an nasıl yayın? Şu an nasıl? Yayın nasıl şu an? Bir zahmet söyler misiniz? Eyvallah. Hepinize canı gönülden selam olsun güzel insanlar. Bizler birbirimiz için buradayız. Uykuda olan hücrelerimizi uyandırmak için buradayız. Ha bir de aklıma şu geldi. Şimdi bazı insanlar diyor ya, işte uyanan insan uyandım der mi? Bilen insan biliyorum der mi? Bu gibi böyle şeyler söylüyorlar. Şimdi Hz. Muhammed, Hz. İsa, Hz. Musa, Mustafa Kemal Atatürk, yani bunların hiçbiri uyanmış bilinç olduklarını sakladılar mı? Hz. Muhammed uyanmamış olsaydı o kadar bilgi nereden geliyordu ona? Ben Allah'ın size göndermiş olduğu Resulüyüm der miydi? Ben Allah'ın Resulüyüm demek ne demek? Ben uyanmışım demek. Bugün burada olsaydı Hz. Muhammed ona şunu mu diyecektik? Ya Allah'ın Resulüsün ama bize söyleme. Allah seni bilsin yeter. Veya Allah'ın Musa'sısın ama bize söyleme. Allah senin Musa olduğunu bilsin yeter.
Tövbe yarabbi. Veya öğretmen öğrencisine diyor ki ben öğretmenim. Öğretmenim, öğretmen olduğunuzu söylemeyin. Allah sizi bilsin yeter. Ama öğretmen. Öğretmenler gününü kutluyorsunuz. Niye söylemesin? Sen de öğrenci olduğunu söyle. Biz de senin öğrenci olduğunu biliyoruz o zaman. Yazar yazar olduğunu söylemesin. Tarkan Tarkan olduğunu söylemesin. Çiftçi çiftçi olduğunu söylemesin. <laughs> Hiç kimse bir şey söylemesin. Adın ne? Hiç. Mesleğin ne? Hiç. Şimdi ben kitap yazıyorum. Birisi bana sorduğunda ne iş yapıyorsunuz? Ben bilmem. Neden? Çünkü söyleme dediler ne yaptığını. Uyanmayan insandan kitap mı çıkar doğru düzgün? Tabii bu zamanda çıkıyor da gerçi o da var.